Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta arkadaşlar ilk videomla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft'ta nasıl arkadaşlar çölde hani piramit buluyoruz ya şansa. Arkadaşlar bugün o piramidi e, sedle nasıl bulursunuz onu göstereceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, arkadaşlar şimdi hemen geçelim. E, arkadaşlar sedimizin adı e, Survivor girecek arkadaşlar için bakın. Her, her şeyde geçerli bu. Final. Bir dakika. Final arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Dünya adını girmenize gerek yok. İsteyen sallayabilir yani. Sonra oluştur diyorsunuz. Yani serimiz final kodumuz. O tohum yerine final yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şimdi gireceğiz. Bu arada ilk videom inşallah izlenir. Gelelim arkadaşlar. Eee Kanalımızı daha yeni açtık bildiğiniz gibi, Tokatlı Oyuncu. Şöyle arkadaşlar. Heh, girdim. Şimdi arkadaşlar girsin bekliyorum ben. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Survivor falan filan. Hatta şunu sizin şey yapmanız için bunu hemen üye de yapabilirim yani. Devam. Arkadaşlar bakın. Böyle arkanıza doğru gidin. Doğduğunuz yerden çöle doğru ve bam. Arkadaşlar burada hemen içine de girelim. Piramitimiz burada. Bu seri kullanarak e, şey yapabilirsiniz. Bilmeyenler vardır yüzde yüz. O yüzden arkadaşlar izlediyseniz ve yararı dokunduysa lütfen like atın ve abone olun. Ee, şöyle arkadaşlar ara sıra yani video çekeceğim böyle. Bu arada ilk şunu kırın ışık gelmesi için. Sonra arkadaşlar orada basınç plakası var bildiğiniz gibi. Onun altında da T N T'ler var. O yüzden orada T N T'lere düşmemek için şurayı kırın. Kırdığınız yere iyice bakın. Şöyle atladım. Çarpmadım. Şöyle hemen sandıklara bakacağım. Güzel bir şey yok mu? Var mı? Yani size o zümrüt var. Zümrüt güzeldir. Demir de güzeldir. Bir tane daha demir vardı orada gördüm. Diamond var mı? Diamond yok sanırım. Altın elma, büyülü elma var. Büyülü kitap var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, size de böyle güzel şeyler çıkabilir. E, bana pek güzel bir şey çıkmasa da iyi, güzel yani. E, videomuz bu kadardı. Hatta şöyle burada T N T olduğunu herkes biliyordu ama ben yine de göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi burada T N T'ler var. Bir tane aldım. beş tane T N T. Hop, bundan, şundan alabildim mi? Al, al, aldım aldım. Bakayım. Aldım arkadaşlar. Ee, işte böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Böyle yapabilirsiniz. O zaman arkadaşlar, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle video için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.